Evet abi. Next level. Suriyeli Muhammed Fansa AKP'den aday olmuş. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Suriyeli Muhammed Fansa hakkında attığı tweet gündem oldu. Demiş ki değerli arkadaşlarım yarın nasip edin. Arkadaşlar komplo teorisyenliği yapmayın. Adamlar 5 dakikalığına savaş var adamların ülkesinde. 5 dakikalığına bir arkadaşa bakıp çıkacaklar. Ayrılsak da Beraberiz filmini, dizisini biliyor musunuz? Ayrılsak da Beraberiz dizisini biliyorsanız orada bir tane şey vardı, Necmi Yapıcı. O diyordu yırttık abicim diyen reis. Ne demiş? Suriyeli Muhammed Fansa. Bak, abi göreceksiniz bak. Göreceksiniz. Öteki şimdi ikisi de diyor ya Suriyelileri yollayacağız yollayacağız diye. Sayıları artacak. Seçmen olacak. Ondan sonra ya nasılsa seçmen oldular artık deyip bu sefer de o iki güç bu sefer de yamanmaya çalışacaklar. Yamanmaya çalışacaklar abi. Ondan sonra da bunlar gitsin, öyle bir güç olacaklar ki artık bunlar gitsin diyen insanlar faşist ilan edilecek. Diyemeyecekler bile yani. Facebook'ta değerli arkadaşlarım yarın nasip ederse, yarın iki kere yarın demişsin. Allah nasip ederse AK Parti Mersin Milletvekili aday adayı başvurusunu yapacağım. Hayırlı vesile olsun. Sizden destek bekliyorum. Dua edin Allah bize utandırmasın. Eyvah eyvah, adam Türkçeyi bilmiyor. Değerli arkadaşlarım Allah nasip ederse yarın AK Parti Mersin Milletvekili aday adayı başvuru yapacağım. Hayırlı vesile olsun. Sizde siz tabi nokta işareti hiçbir şey yok. Sizde destek bekliyorum. Dua edin Allah bize utandırmasın. O kadar. Ümit Özdağ boşuna aday olma, seni de Suriye'ye geri yollayacağız. Yeni bir protected group ortaya çıkacak. Türk olduğumuz için zaten bir sürü gruptan özür diliyorduk. Şimdi Suriyelilerden de özür dileyeceğiz. İşini bilmeyen çavuşlar döner götünü avuçlar arkadaşlar. Başkası yönetsin diye saldık ülkeyi. Herkesten özür diler hale geldik. Herkesten özür diler. Bunlardan özür dileriz. Bir özür de buna. Suriyeliler hiç alakamız yok ama olsun. Bir özür de size. Bir özür de size kanka. Bir özür Ermenilere. Kardeşim <laughs> adam savaştan kaçmış. Bir de noktanın işaretini mi öğrensin? Meclistekiler de bilmiyor bence, sorun Türkçe değil. Abi bizim ZP'yi mutlaka en azından meclise sokmamız lazım demiş. Arapça olsaydı yazabildi, o zaman ana dil olsun. Suriye açılımı is coming. Abi diyorum Salih Karasu'ya söyleyin bir ada satın alsın. Aydalist rejimle yönetiriz aynen. Bizans'tan az kaldı. Bizans'tan da şeyler falan diyorlar zaten. Bu işte Rum şeyleri var ya, zararlı cemiyetler falan. Onlar da özür dileyim falan demeye başladılar zaten. Bu gidişle azınlık biz oluruz. Biz sırtından geçinilen çoğunluk olacağız abi. Unprotected group. TÇP ansızın iktidar. Biz de Türk gönderelim oraya Esad'ın yanına. İşte bizde akıl olsa Zafer'de aday olsan ne ilginç olurdu abi demiş. İsmini vermek istemeyen Mahmut. Ben de arada ZP'nin yaptığı siyasi çok agresif buluyorum ama hakikaten ciddi haklılık payı var abi demiş. Mozambik'e seçim sandığı açılacak. Siyaset baymadı diyenler %68'de kazanmış bu arada. Bu arada kim kaç kişi oy vermiş ki? Oo, 2400 kişi oy vermiş ha. Bayağı insan seyretmiş demek ki bizi.
Avrupa göçmenler için önlemler alıyor. Özel polis organizasyonları kuruyor. Biz daha fonşini millete anlatmaya çalışıyoruz. Mikrofon için teşekkürler. Diyorum ya, ilk elime geçen tomar parayla ne zaman geçer, nasıl geçer? Veya bir tomar olarak geçmek yerine böyle biriktiririm belki. Yavaş yavaş biriktirerek mi geçer? Ne olur bilemem. Ama ilk elime geçecek tomar parayla abi zaman alacağım abi. Zaman alacağım. Neden? Çünkü esas yapmak istediğim şeyler işte film, kısa film. Ondan sonra gezi videoları vesaire ya. Bunlar aslında uzun metrajda. Uzun vadede para kazandıran şeyler. Ama işte böyle bir tomar paran olacak. İşte biraz yiyeceksin, biraz faiziyle geçineceksin falan. O esnada abi ne istiyorsan onu yapacaksın. Bir sonraki projeni yapacaksın yani. Bir sonraki videonu yapacaksın. Bir sonraki projeni yapacaksın. Bir süre hiç kazanmayacaksın. Sonra bir süre sonra bir tomar daha kazanacaksın. O yüzden ilk alacağım şey zaman olurdu. Yeşil Sol Partici. Onunla ilgili de konuşalım mı arkadaşlar? Burada Tamga Türk yazmış. Tamga Türk hakkında ne düşünüyorsunuz? Bizim kafada gibi ama ben bütün haberlerine bakmadım. Ne kadar bizim kafada bilmiyorum. Tamga Türk. Bunu gördünüz mü bu olayı? HDP deri değiştirdi. Yeşil Sol Parti'nin Ataşehir Kongresi bebek katili Öcalan'ın fotoğrafının altında yapıldı. Bir şey diyeceğim. Yeşil Sol Partisi destek verecek mi peki yani? İttifak olacak mı şeyle, CHP ile? Gördünüz mü onun? Kongre yapmış herifler. Yanda APO. Maalesef arkadaşlar şimdi görünen köy kılavuz istemiyor. Biz istediğimiz kadar görmeyebiliriz bunları. Biz bunları istediğimiz kadar görmeyebiliriz. Hala da bana çıkıp itiraz ediyorlar. Hala utanmadan çıkıp HDP ile PKK'nın ne alakası var falan. Hala çıkıp utanmadan itiraz ediyorlar. Ama mesela Hüdapar'ın Hizbullah'ın partisi olduğunu kimse itiraz etmiyor. Ya ben bilmiyordum öyleymiş. Yani dinci parti olduğunu biliyordum ben. Ağır dinci parti olduğunu biliyordum. Direkt Hizbullah ile bağlantısı olduğunu bilmiyordum. Ona kimse itiraz etmiyor ama. Onda mesela şey demiyor. Ya ne alakası var işte merkezlerinde Hizbullah'ın başkanı varsa onun fotoğrafının bu onunla bağlantısı olduğunu mu gösterir? Ben ciddi ciddi şeyi biliyorum ya, bana yorum yazmışlar. O zaman herkese açıktı yorumlarım. Demirtaş Öcalan'ın sevgilerimi, ciddiyim bak bunu dedi ya eleman. Öcalan'ın sevgilerimi yolluyorum dedi diye PKK'lı mı olmak zorunda? Hemen PKK'lı ilan ediyorsunuz falan dedi herif. <laughs> Her neyse arkadaşlar, şimdi Hüdapar'ın Hizbullah'la bağlantısını söyleyebiliyoruz. Kimse itiraz etmiyor değil mi? Ama sıra buna gelince burada herkes itiraz. Bu söyleyemiyorsun bile yani. Söyleyemiyorsun bile ama şu var işte arkadaşlar. Maalesef biz burada muhalifler olarak bunu söylediğimiz zaman sen git AKP'ye oy ver falan deyip susturmaya çalışıyor Karen'lar. Erkek ve bayan. Genelde erkek Karen'lar. Ama işte diğer taraf bunu görüyor. Yani bunların hepsini düşünmek lazım. Diğer taraf bunları görüyor. Yani şeyi düşünün arkadaşlar. PKK'lılar Almanya'da şimdi depremden sonra Türkiye'ye giden yardımları yakmışlar. Öyle bir haber görmüştüm. Doğru mu bilmiyorum. Doğru herhalde değil mi? PKK'lılar Almanya'da Türkiye'ye giden yardımları yakmışlar. E şimdi sen bir vatandaşsın, sen bunu görüyorsun. Ondan sonra da bu adamların partisine yanlayan birini görüyorsun. Sen senelerdir AKP'ye, MHP'ye oy veren birisin. Sen depremde sıçıp sıvadılar diyelim ve çok sinirlisin, değil mi? Çok tepkilisin.
Ekonomi bok olmuş. Onlar için bu ikisi. Hani diğer şeyler onlar için çok önemli değil. İşte basın özgürlüğü vesaire onlar için çok önemli değil. Ya da işte bizim gibi böyle ateistlerin hakları falan. Ateist olmayı ver der geçerler bizim gibiler için. Onlar çok önemli değil onlar için. Ama bu ekonomi değil mi? Bir ekonomi, iki bu tür şeylerde koordinasyonsuzluk, basiretsizlik. Bundan dolayı çok tepki göstermişsin. Ondan sonra bakıyorsun senin yardımlarını yakan adamların partisiyle diğer taraf ortak seçime giriyor. Ortak seçime giriyor. Yani olaylara sadece kendi echo chamber'ımızdan bakmamak lazım. Çok hayal kırıklığı yaşayabiliriz, onu diyorum. Nasıl olursa olsun arkadaşlar. Yani siz istediğinizde oyunuzu verin ama şunu deyin. Bu çok önemli. Yani bu kadar aslında şunları ben sırf drama olsun, sırf eğlence olsun diye konuşuyorum. Aslında bunların hiçbirisinin bir manası yok. Manası olan tek bir şey var. O da sizin çıkıp başa gelen kim olursa olsun ben bir şekilde başımın çaresine bakmasını bileceğim. Bunu demeniz lazım. Bunu yapabiliyor olmanız lazım. Hiç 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 olmadı yurt dışına nasıl gideceğim onu düşünmeniz lazım. Hiç hiç olmadı Türkiye'nin yönetilmesini değiştirmek istiyorsunuz. O zaman elinizi taşın altına koyup siyasete girmeniz lazım. Ya da Türkiye'nin nasıl yönetildiği benim umurumda değil deyip ben insan gibi yaşamak istiyorum deyip öyle bir yer bakmanız lazım. Ben Batı'da çok yer gördüm. Sol gericiliğin de boku çıkıyor maalesef. Hani tam bizim kafamızda diyebileceğimiz illaki yerler vardır. İllaki yerler vardır. Şey kafa olarak harbiden ikisinin arası. Doğu Avrupa, Romanya falan. Ne böyle çok SJW ne çok aşırı sol gerici ama onlarda ekonomi bok. Onlarda da politikacılar çok düzgün insanlar değil. Lol, kafa kesmiyorlar en az. Bak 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 işte bu. Bak işte bu abi, bak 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 bak. Emre X'te kafa kesmiyorlar en azından. Kafa kesmiyorlar en azından. Ama Anadolu'daki insan, oradaki insanların hepsinin şehit şeyi var. Onlar terör eylemlerini biliyorlar. Hüdapar şey dağıtıyor orada. Broşür dağıtıyor. Broşür dağıtan bir çocuğu eve götürüyorlar. İntikam almak için. Büyük ihtimalle Hüdapar da yapıyor. İkisi de yapıyor birbirlerine. Oradaki bütün aileyi işkence ederek öldürüyorlar. Birçok insanın orada şehidi var. Anadolu'da birçok insanın şehidi var. Ama senin umurunda değil. Senin umurunda değil. En azından kafa kesmiyorlar ama bomba atıyorlar. Kafa kesmiyorlar ama mayın döşüyorlar abi. Yani onlar bize nasıl empatisizse bizim gibi insanlar için ya sen de işte ateist olmayı ver falan diyorsa gördüğünüz gibi biz de onlara karşı empatisiz. Yani bu tarafta onlara karşı empatisiz. Biz bunu ne zaman desek yani sırf bu yüzden o insanların oyunu almak lazım. O insanların oyunu da bu şekilde alamazsın. Onu diyorum yani. Maalesef. Benim söylemeye çalıştığım o. Yani ben bunu ne zaman söylesem bana diyorlar aa papağan gibi gene PKK partisi PKK PKK diyor. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Papağan gibi sürekli diyoruz çünkü dün de aynı gerçek vardı. Bugün de aynı gerçek var. Bununla ilgili bir şey yapılmadı ki. Bununla ilgili bir şey yapılmadı. Bu şey gibi birisi çıkıyor binadan yürüyor, diyor ki ben 10 metre 20 metre ötede başka bir bina var. Oraya atlayacağım, sıçrayıp geçeceğim diyor. Ben de diyorum ki arkadaşım yer çekimi diye bir şey var. Ofluyor pufluyor iyi lan tamam falan diyor. Ondan sonra gidiyor böyle siktir boktan bir böyle kanat gibi bir şey yapmış. Diyor ki tamam ben bu kanatları açacağım, çırpa çırpa uçarak gideceğim.
Benim söyleyeceğim şey değişmedi. Gene yer çekim var. Ondan sonra tabii bana kızıyor. Oo sen de ne emmeye geliyorsun ne gömmeye geliyorsun diye. Yer çekim var. Bu da onun gibi yani. Değişmiyor ki. Dediğim gibi benim gibi insanlar yani hiçbirimizde aslında tam veri yok, tam data yok arkadaşlar. Biz neyin ne olacağını tam bilemeyiz ama bizim bileceğimiz şey şu olacak. Sonuç ne olursa olsun ben o sonuca göre hareket edebilecek durumda olmam lazım. Değil mi? Deprem olmasın diyemezsin. Deprem olduğu zaman ne yapmamız lazım? Önlemimizi almamız lazım. Önemli olan bu. Önemli olan bu arkadaşlar. BB Atatürkçü bir HDP'li olarak Hüdapar'ın çizgisini kınıyorum. <laughs> Yani gerçekten gerçekten içinde bulunduğumuz durum bu mu? Ya PKK ya Hizbullah mı? Gerçekten içinde bulunduğumuz, geldiğimiz nokta bu mu yani? Öyle travmalar atlattık ki yurt dışına gitsek normal davranabilir miyiz bilmiyorum. Gündemimiz uzun zamandır çok başka. Abi kapat Twitter. Vallahi gerçekten bak ben param olsa yani siyaset miyaset çünkü bir şey biz ne kadar konuşalım değişmiyor ki. Konuşarak değiştiremiyoruz abi. Üzülüyorum yani. Ne oluyor? Seyircilerimizi değiştirebiliyoruz anca. Belki şeyi komple değiştiremiyoruz. Çünkü insanlar biliyorsunuz arkadaşlar şeyi çok seviyor. Kolayı çok seviyorlar. Kolayı çok sevdikleri için çok kişi ne diyorsa ve işte çok kişi hoşlarına giden neyi söylüyorsa o doğru. Hoşlarına giden şeyleri dinlemeyi seviyor insanlar maalesef. O yüzden bunlarla ilgili daha konuşuruz arkadaşlar. Uzun konuşuruz. O yüzden genel olarak ben Türkiye'yi, Türkiye'nin kaderini, seçimi vesaire değiştirebilecek bir gücüm olduğunu sanmıyorum. Herhangi bir kişinin de bu gücü olduğunu pek sanmıyorum. Ama en azından seyircilerimizi değiştirebiliriz. En azından seyircilerimiz bu tür olaylara, seçimlere daha hazırlıklı olur. Bu tür yani seçimlere bu kadar bel bağlamaz. Bu yanlış arkadaşlar. Yanlış yani. Seçimlere bu kadar bel bağlamak, işte bizim istediğimiz taraf kazanmazsa öldüm bittim. Kaç kişi de onu diyor. Ölürüm biterim abi. Kontrol edeceğim. Seçim istediğiniz gibi olmazsa kontrol edeceğim bakalım. İsimlerinizi yazıyorum. Bakalım öldünüz mü bittiniz mi? Cengiz Han abi gündelik konularda değinebiliriz. Tabii gündelik konular da var aslında ya. Gündelik konular da vardı. Gelemiyoruz gibi. Gelemiyoruz ya. Bir sürü şeyler var aslında. Daha önce de söylemiştim ya arkadaşlar. Biz şu anda insanlar olarak hani demokrasi, işte herkes eşittir falan filan buna inanıyoruz ya. Ama dışarıdan uzaylılar gelse ve insanların yaşayışına baksa arılar gibi yaşıyor diye düşünecek. Yani başta böyle kraliçe arı birkaç tane yönetici, liderlik vasfı olan insanlar, liderler ve büyük bir çoğunlukta takipçi. O bize bir şey desin biz yapalım. O bize, o gelsin kurtarsın. O şey yapsın. O bizi kurtarsın, o değiştirsin. Büyük bir kısımda böyle takipçi abi. Ben uzaylı olsam insanlara acırım, üzülürüm hatta. İşte acıyacak, üzülecek bir şey yok ki. Biz mesela arılara acıyor muyuz? Ah yazık ya arılar bak bir sürü arı. Çalışıyor çalışıyor işte birkaç tane kraliçe var falan diye.
Dexter, Kılıçdaroğlu'nun kesinlikle kazanmayacağını söylemiştin. Hala böyle olacağını mı düşünüyorsun demiş. Daha sonra şunu söylemiştim aslında. İmamoğlu ve Mansur Yavaş yardımcı olacağını açıkladı. O yüzden şansı var demiştim ama açıkçası yani var diyorum. Sadece diyorum ama. Yani sonuç itibariyle ben her şeyi bilemem arkadaşlar. Ben sadece kendi bildiğimi söylerim. Yalan yanlış bir şey söyleyip sizi de yanlış <laughs> yönlendirmek istemiyorum. Belki benim bilmediğim şeyler vardır. İnsanları üzmek de istemiyorum. İnsanları yalan yanlış yönlendirmek de istemiyorum. Ama seçim bitsin konuşuruz. Ve mesela şöyle olacak. Seçim gecesi herkes yayın yapacak, yayın açacak. Eğer ki kesinleşmezse, ki seçim gecesi ben kesinleşeceğini pek sanmıyorum. Genelde ertesi güne sarkıyor ya. Eğer ki kesinleşmezse ben yayın ya açmayacağım ya da yayın açsam bile çok böyle uzun uzun konuşmayacağım seçimle ilgili. Yayın kesinleşsin ondan sonra konuşacağım. Yani herkes seçim gecesi yayın açacak. Ben kesinleşmediği sürece özel olarak seçimle ilgili yayın açmayacağım. Kesinleşsin ondan sonra konuşuruz arkadaşlar. Konuşulacak çok şey var çünkü. Kesinleşsin ondan sonra konuşuruz.